Enfes Mutfak kanalımdan bugün de herkese merhabalar. Bugün sizlere sadece iki beze ile çok kolay ve mayasız bir şekilde üzeri pul pul, çıtır çıtır, tel tel dökülen el açması börek hazırladım. Buyurun şimdi hep birlikte yapım aşamalarına bir bakalım. Öncelikle yoğurma kabının içerisine bir çay bardağı süt, bir çay bardağı su, bir çay bardağı yoğurdu ekliyorum. Bunların oda ısısında olması yeterli. Maya kullanmayacağım için ılık olarak kullanmıyorum. Yarım tatlı kaşığı tuz ilavesi de yapıp tüm malzemeleri güzelce karıştırıyorum. Şimdi un ilavesine geçiyorum. Ben toplamda üç su bardağı kadar un kullandım. Lütfen ama lütfen kontrollü olarak ekleyelim. E, mutlaka farklılık gösterecektir. Unun bir miktarını ekledikten sonra bir paket kabartma tozunu da ilave edip hamuru yoğurmaya başlıyorum. Yağsız bir hamur olmasına rağmen bakın hamuru yoğurdukça elimden, e, sıyrıldı. Ele yapışmayan yumuşak dokuda bir hamur olması gerekiyor. Hamuru açma işleminde nişasta ve un karışımı kullanıyorum. üç dört kaşık un, üç dört kaşık da nişasta ekleyip karıştırıp kullanabilirsiniz. Zaten çok fazla ihtiyaç olmayacaktır hamurun kıvamını güzel tutturduğunuzda. Yoğurmuş olduğum hamuru hiç vakit kaybetmeden hemen masanın üzerine alıp iki parçaya ayırıp güzelce yuvarlayıp düzgün bir beze haline getirdim. Hemen açma işlemine başlıyorum. Baklava hamuru gibi incecik tül gibi olmasına gerek yok. Fakat en az yine elli beş santim çapında olacak kadar açıyorum. Mümkün olduğunca tüm tariflerimde bütün tüm, e, püf noktaları sizlerle paylaşmaya çalışıyorum ki sizler de denediğinizde güzel sonuçlar alabilirsiniz. Fakat, e, aklınıza takılan herhangi bir kısım olursa bana yine yorum kısmında sorabilirsiniz. Oradan da mümkün olduğunca herkese dönüş sağlamaya çalışıyorum. Bu kadar büyüklükte ve incelikte açmış olmam yeterli benim için. elli beş altmış santim çapında aşağı yukarı. Eritmiş olduğum tereyağından, e, bolca hamurun yüzeyine sürüyorum. Yağlama işlemimiz önemli. Hamurun hiçbir yerinin kuru kalmamasına özen gösteriyoruz.
Hamurun her tarafını yağladıktan sonra videoda gördüğünüz şekilde katlama işlemini gerçekleştiriyorum ve her katladığım kuru olan katmanda tekrar yağ ile yağlıyorum. Sonraki uygulayacağım aşamada bana zorluk çıkarmaması için kullanacağım yağın donması gerekiyor. Bu yüzden sıvı yağ tercih etmiyoruz. Tereyağı veya margarin kullanabilirsiniz. Hamuru bu şekilde iki taraflı katlayıp yağladıktan sonra rulo olarak sarıyorum. Daha sonrasında kendi etrafında döndürerek gül şeklini veriyorum. İlk beze bu şekilde hazır oluyor. Kenara alıyorum. İkinci hamuru da yine aynı şekilde açtım. Aynı şekilde güzelce yağladım ve aynı şekilde katlama işlemini uyguluyorum. Bu arada malzeme listesinde yazılı ve ölçülü olarak da videonun altındaki açıklama kısmına eklemiş olacağım. Dilerseniz oradan da bakabilirsiniz. Şimdi bezelerin üzerine bir poşet kapatıp oda ısısında on beş yirmi dakika dinlendiriyorum. Dinlenen hamurdan ilk yapmış olduğumu aldım. Tekrar açmaya başlıyorum. Bu aşamada çok fazla hamuru açmayacağımız için işimiz daha da kolay. Kullanacağım tepsinin boyutunda açıyorum. Kanalımda daha bir sürü yoğun ilgi görmüş hamur işi tarifleri bulunmaktadır. Biliyorsunuz genelde benim tariflerim çok az malzemeli oluyor ve olabildiğince herkesin kolaylıkla yapabileceği teknikleri uygulamaya çalışıyorum. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Daha fazla içeriklerimi incelemek isterseniz kanalıma girip videolar bölümüne girip oradan istediğiniz videoma bakıp faydalanabilirsiniz. Bu şekilde yaklaşık otuz iki veya otuz dört santim çapında olacak kadar tekrar açtım hamuru. Yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine seriyorum. İstediğiniz iç malzemeyi tercih edebilirsiniz bu aşamada. Bir küçük kase beyaz peynir tercih ettim ben. İkinci bezeyi de aynı şekilde açtıktan sonra şimdi diğerinin üzerine kapatıyorum. Daha sonrasında üstteki hamurun kenar kısımlarından hafif çekiştirerek alttaki hamurun altına verip kenarlarını güzelce sıkıştırıp kapatıyorum.
Kalan iki yemek kaşığı kadar yağı da tekrar hamurun yüzeyine sürüyorum. Bu esnada kesinlikle yumurta sarısı kullanmıyorum. Yağı sürmeniz yeterli olacaktır. Hem çok güzel kızaracaktır hem de yerken pul pul dökülecektir. Üzerine bu şekilde dişli bir e, hamur kartı ile şekil verdim. İsterseniz çatal ile, isterseniz kaşık ile, isterseniz herhangi bir aparat ile üzerine şekil verebilirsiniz hamurun. Bu aşamadan sonra fırına göndermeden önce son olarak kavrulmuş susam serpiştirdim. İsteğe bağlı olarak susam, çörek otu veya haşhaş serpiştirebilirsiniz. yüz seksen derecelik alt üst ayarı açık ısınmış fırına gönderiyorum. Her fırının pişirme süresi farklıdır. Lütfen kontrollü olarak pişirelim. Yeteri kadar piştikten sonra hemen fırından aldım. Sizlere doku testini göstermek istiyorum. Dokunduğum anda yüzeyi pul pul ufalanıyor gördüğünüz gibi ve kat kat açılıyor. Hemen dilimleyip sizlere iç katmanını da göstermek istiyorum. Aşırı derecede lezzetli bir börek oldu. Umarım sizler de dener ve memnun kalırsınız. Deneyecek olan arkadaşlarıma ben şimdiden afiyet, şifa olsun diyorum. Videomu beğendiyseniz daha faydalanmasını istediğiniz sevdikleriniz varsa aşağıdaki paylaş kısmından onlara da gönderebilirsiniz. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendinize ve sevdiklerinize çok ama çok iyi bakın. Sağlıkla kalın, huzurla kalın, burada benimle kalın. Hoşça kalın.